Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle emeklilerle alakalı yapılan açıklamalarda Mehmet Şimşek Bakanımız yaptığı açıklamalarda önümüzdeki dönemde artık enflasyon sürecinde iyileşmelere gireceğimizi ve bundan beraber de yakın zamanda emeklilere verilecek zamlarla beraber emeklilerin bir nebze olsun rahatlayacağı dile getirilmiş durumda. Yakın zamanda enflasyonun düşeceği, emekliye verilecek zamlarla beraber emeklilerin rahatlayacağını dile getirmiş durumda. Önümüzdeki dönemlerde emekliye en düşük emekli aylığına bir seyyanen zam yapılaraktan yapılan çalışmaların, yapılan bütün işlerin olumlu sonuçlar vermeye başladığını dile getiren Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek yaptığı açıklamalarda özellikle şuna değindi. Emekli vatandaşlarımız müsterih olsun, yakın zamanda önümüzdeki dönemde emeklilere verilecek zamlarla beraber akabinde enflasyonun düşmesiyle beraber artık hayat pahalılığı da düşecek. Emeklilerimize vereceğimiz zamlarla geçim daha kolaylaşacak dedi. Yapılan açıklamalarda emekliye seyyanen bir zam verilmesi muhtemel. En düşük emekli aylığının 10.000 TL olduğunu, bunun da yakın zamanda arttırılacağı, Temmuz zammıyla beraber de herkese verilecek bu oransal zamlan 30-35 olduğu bahsediliyor bu oranında. Bundan beraber en düşük emekli aylıklarının 19-20 bin TL bantlarına geleceği dile getiriliyor. Bununla beraber emekli vatandaşlarının enflasyonun da düşmesinin etkisiyle beraber her şey biraz daha ucuzlayacak ve de emekliler gelecek zamlarla beraber rahatlayacak, nefes alacaklar dedi. Peki siz bu açıklamalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten enflasyon düşecek, emekli zamlarıyla beraber 17, 18, 19 bin lira olursa maaşlar emeklilerimiz rahatlar mı? Kiralar şu anda çok yüksek, gıda fiyatları çok yüksek, faturalar çok yüksek. Bunlar gerçekten de önümüzdeki dönemde size göre düşer mi dostlar? Yorumlar sizin. En düşük emekli aylığı ne kadar olmalı? Şimdilik hoşça kalın.